Selam millet, ne yapıyorsunuz? Bugün işte arkadaşlar Bedwars oynayacağız. Eleştiri gibi bir şey olacak. Son oyuncuyla CraftRise arası. Yanımızda yine Ege'cim var. Hoş geldin Ege. Egeciğimiz sesi kapattı herhalde.
Yok, kapatmadım.
Alfa da delirdi iyice arkadaşlar. İki patisini kaldırıyor, bir şeyler yapıyor. Neyse arkadaşlar işte eleştiri gibi olacak. Yani Ege'cim sen başla ilk başta bence.
Başlıyor. Daha önce çektik de kayıt şey oldu. Bir dakika.
Kayıtı şey yaptık ya. Bir şeyler oldu kayıtımıza.
CraftRise'ın e, son oyuncudan üstün olduğu çok konu var. Mesela yetkilileri abi. Yetkilileri CraftRise'ın yetkilileri sonra yetkililerine bin basar diyor.
Aynen haklısın. Çünkü Kanumay yani hiç ilgilenmiyor arkadaşlar.
Sen ne diyorsun?
Bizim e, yani ar şeyler neydi? U V I P alıyoruz filan falan. O paralarla gidip tatile çıkıyor. Bize hiç şey yapmıyor yani. E, şöyle diyeyim.
Yani.
Ya böyle diyeyim arkadaşlar.
Yani.
Biz böyle şeylerle yani hileleri filan falan şikayet ederken Kanumay e, tatillerde oluyor sadece. Bu arada moru kesmeden niye turuncular geliyor? He, yatakları kırık.
İlgilenmiyor. O kadar.
Yani bir de e, CraftRise'ın mekanikleri e, sonuncunun mekaniklerine de bin basar.
Son oyun aynı gibi duruyor ama aynı değil arkadaşlar.
Yani hit atması daha kolay bence e, bunda. Ama sonuncuda hit attım mı biraz sıkıntılar yaşanıyor. Bana niye iki kişi daldılar?
O yüzden CraftRise bu yönden de son oyuncudan daha. Son oyuncunun iyi olduğu konu hangi şey abi? Survivor Titanium'u bence daha güzel şey. Ee, neydi? Son oyuncunun. Son oyuncunun Survivor Titanium'u daha güzel. Sence?
Ee, yok ya, bence bu daha güzel gibi duruyor ama claimler falan falan çok fazla istiyor. Yani sonuncuda on K isterken Survival Amethyst'te yani CraftRise'daki Amethyst'te e, bu arada niye benim setim yok? What? Bunun setim yok. Ama bak yani arkadaşlar bir bug oldu sanırım.
Ya oğlum atma şu ateş topunu ya. Arkadaşlar lütfen bir de şu oyunlarda toksik falan falan oynamayın. Yani adamlarla savaşmadan ortaya gidenler de diyelim.
Abi orada, orada, orada.
Ya yan takımı eğlemiyorsunuz, şöylesiniz sadece. Yan takım size geliyor, siz gidiyorsunuz.
Aynen yani target atmayın. Kimle savaşacaksanız olmasın.
Şimdi ben bir sadece elması gidiyorum. Ya elması ananın... Tövbe yarabbim, özür dilerim. Arkadaşlar çünkü üç kere üst üste falan falan düşünce sinir oluyorum. Arkadaşlar yani öyle eleştiri olur. Bir iki elde şeye gireriz zaten. İki el e, CraftRise, ay CraftRise demişim. Bedwars gireriz. Diğer elde şey gireriz. E, Skywars gireriz bir elde. Uyar mı Ege'cim?
Olur. Ee, sonra biraz daha devam edelim. CraftRise yani SonOyuncu, son oyuncudan da biraz şey. Hep SonOyuncu kötülemeyelim. SonOyuncunun iyi olduğu konu da çoğu bilgisayarda kaldırılabiliyor yani.
Aynen.
SonOyuncu çoğu bilgisayarda kaldırır. Ama CraftRise biraz sıkıntılı. Ben benim bilgisayarım zor kaldırır.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz zaten F P S'leri kasma oluyor.
SonOyuncuda ben yüz F P S, yüz beş F P S görüyorum ama burada e, kırk falan yani. Aa, çok atladım. Yanlışlıkla atladım. Şeye baktım ben.
Oo, on iki emerald'ı aşağı attım herhalde.
Şöyle ben sana blok atayım.
Eyvallah. on iki tanecik şurada vereyim sana, şunları vereyim.
Altına ihtiyacım var.
Bu arada ortada e, dört emerald almış aynen. E, dört, sekiz.
Ee, şey mor ortayı boş ver, mor geliyor. Hem ikisi de.
O tamam.
Tamam, biri düştü. Diğerini de düşürdüm. Ne tuzak nerede ya?
Niye?
Şey ya, mor geldi de tam öldü.
E, üretici de bastım.
Ee, altına ihtiyacın var mı? Altın verebilir misin?
Yo yo, sıkıntı değil.
Al vereyim şunu.
Tamam.
Al.
Şunları da atalım chest'imize. Arkadaşlar ne oldu bana ya? Oğlum bildiğin sessizim bu arada. Çıplak geziniyorum ortada.
Yok şey e, bak bak bende görünüyor sesin var. Benim sesim.
Şu turuncular kimler kalmış? Kırmızı. Morlar kimdi abi? Kırmızıya bizi. Bu da ee, şöyle biraz daha devam edelim abi. Hmm.
Bu arada makroyu bıraktık.
Başka şey yap.
Ege de bıraktı. Niye böyle bir şey oldu ki? Geri çekil, geri çekil.
Hayır ya, öldüm. Neyse sıkıntı yok. CraftRise'ın iyi olduğu konu e, CraftRise'ın menüleri daha güzel. Mesela şey var abi. Menüleri daha güzel. Son oyuncunun sadece Minecraft ama CraftRise kendilerine script yazarak falan e, güzel menüler yapmış. Mesela E S C'ye bastığınızda falan anlarsınız. Mesela kozmetik yazıyor falan yani.
Hatta şöyle bir göstereyim.
Daha güzel.
Menüleri böyle.
Daha yani anlaşılır. Ses, sonra e, diğer CraftRise'ın iyi olduğu sesli sohbet var. Discord'unuz falan yoksa sesli sohbet e, K'ye basarak açabiliyorsunuz.
Aynen.
Mesela böyle.
Aslında çok iyi bir özellik sesli sohbet olması.
Son oyuncunun diğer olduğu konu, siz Craft, e, CraftRise oynamıyorken CraftRise'e son oyuncunun Bedwars oynamıyorsunuz. Girdiniz ya. Minecraft menüsü var. Oradan isterseniz Survival oynayabiliyorsunuz. Survival aynen. Ama sadece bir sekiz dokuz oynayabiliyorsunuz. Ama CraftRise'de öyle bir şey yok. Sadece CraftRise.
Ama işte CraftRise'da şeyi e, Survival Amethyst'i iyi yapmış.
Abi senin düşüncen, benim düşüncem son oyuncunun Titanium'u daha iyi bence. Ama tabii saygımız var.
Ya saygımız var da Kanuma'ya saygımız bitti.
Aynen. Kanuma'ya saygımız hiç yok.
Hatta Kanuma yetkilileri hiçbirini sevmiyoruz.
Hadi şey biraz baktı. Hele Defolino var ya, o Defolino.
Aynen.
Bir kere cevap verdi. Ben belki ona bu zamana kadar on iki tane soru, on iki sorunun bir tanesine cevap. Kanuma hiçbirine cevap vermedi. Kanuma istemiyorum.
Kendine göre gidiyor işte.
Sevmiyorum.
Kanuma kötü bir başkan bence.
Anlatacak başka bir konu kaldı mı?
Ben hiç sevmiyorum.
Anlatacak başka bir konu kaldı mı? Oyun modlarından biraz bahsedelim.
Aynen.
Skywars aynı abi. Skywars'a diyecek bir şeyim yok.
Yani
Sadece hissiyat farklı dediğim gibi.
aynen. Yani zaten Skywars oynayabilen, olta kullanabilen çok yoktur ama Skywars oynayan vardır.
Skywars aynı değil mi? Aynı.
Çünkü olta kullanmak yani zor bir iş. Shift mi olta olmuyor.
Ama yani aynı değil mi? Son oyuncuyla CraftRise Skywars aynı.
Aynen. Yani değişiklik yok gibi duruyor.
Ben pek farklı.
Aynen. Başka ne anlatalım?
Oo düşüyorum. Neyse işte gameplay gibi bir şey de bırakıyoruz burada.
Evet, gameplay CraftRise'inki daha iyi. Sonuçta anlattık işte anlatacağımız kadar. Yani CraftRise bir tık bence önde.
Aynen.
Hatta iki üç tık daha öne, önde.
Arkadaşlar bu arada bu maç bende yüzde yüz. Çünkü elmas set alacağım.
Bak mesela bizim gibi yapın. Daha oyun bitmek üzere o zaman e,
Çünkü oyunun tam ye-, aynen yeni başladığınıza gitmeyin abi.
mesela oyuna direkt başladınız. Aynen. Ortaya yapın.
Ne gerek var? Her yani bir işinize de yaramıyor.
Yani çok kötü etkiliyorlar.
Tövbe estağfurullah. Ben hayal mi görüyorum? Orada biri var mı Ege? Bir info versene bana.
Nerede?
Şu, he, sağ tıklaymış.
Hadi.
Yo yo sağ tıklaymış. Vallahi görseniz Alfa sakız boş şeyiyle oynuyor.
Sonra e, CraftRise'ın e, aynı olduğu şeyler ne abi? Şeyler e, neydi? Kodlar falan aynı. Kodlar, sonra mod ayarları falan hep aynı.
Aynen yani çok bir değişiklik yok ama yani bence son oyuncudan CraftRise daha üstün.
Kodlar var da aynı. Aynen, CraftRise çok daha üstün. Şey abi, mesela Survivor Amateur'da ne yazar? Ee, Survivor Amateur'da de böyle. Sonra P V'de gidersin abi. P auto yazarsın. Aynı şey yani. Değil mi?
Çok bir değişiklik yok. Öleceğim gibi duruyor aynen. Oo, su kılıcı yapamadım. Kör olduğum için. Tamam.
Oğlum bu hep şey yapardı. Ee, Alfa sürekli kulacı yapardı. Son oyuncuda. Tamam hemen kır abi. Tamam. Hayır ölmedi ölmedi.
Hayır hayır ben ölmedim zaten.
Helal.
Adam öldürdüm. Ee, diğerini bulmak zorlaştıracak bizi. Ee, şunu şöyle bırakalım.
Evet. Bu son tur abi zaten bu turda her şeyi anlat bence.
Aynen ha.
Her şeyi anlat.
Bir şey kalmadı.
Uzun sürdü çünkü.
Aa boş. Ne yapıyorsun?
Neyse arkadaşlar işte öyle. Şu adamı kesip bitirelim artık. Zaten videolar gelecek daha bugün için. Çok video gelir. Diğer bakın. Diğer YouTuber'lar yani YouTuber'lar ee, haftada bir falan falan şey atarken biz haftada yani bilmem kaç tane atarız.
Video atarız ya. Atarız. Daha atmadık da. Daha bir hafta olmadı video atmaya baş. Yani oldu da altı ay oldu da. Bayağı da video çekmiyorum.
Neyse arkadaşlar bu da burada bitti. Sizi seviyoruz.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Muah.